Eğitim alan arkadaşlarım da sizi çok sevgiyle, saygıyla anıyorlar. Benim hayatımda bir sıçrama yarattınız. Teşekkür ediyorum. Size ve katılan bütün eğitime arkadaşlarıma, alacak olanlara, almış olanlara da bolluğun, bereketin, bilgeliğin, farkındalığın kolaylıkla, sevgiyle, mutlulukla akmasını diliyorum. Şimdi ve her zaman sizin de Allah ilminizi arttırsın. Bundan sonraki modülleri de heyecanla bekliyoruz hocam.
Allah razı olsun. Lütfen eğer söylemek isterseniz bize söyleyiniz. Size okulda, üniversitede öğrendiğiniz psikolojiden, bizim eğitimlerimize katılıncaya kadar ki sizin mesleki hayatınızdan farklı olarak bizim eğitimimiz ne kattı hayatınıza? Bizim eğitimimiz sizin hayatınızda neler değiştirdi?
Anladım.
Üniversitede psikoloji bölümü okudunuz ve emekli oluncaya kadar da PDR, psikolojik danışma ve danışman ve rehberlik görevini yaptınız okullarda, Milli Eğitim Bakanlığımızda. 5 yıl önce ya da 6 yıl önce bizim eğitimimizi aldınız. Bizim eğitimimizi almazdan önce ki durumla aldıktan sonraki durumu karşılaştırırsanız çok çok mutlu olurum.
Tabii ki hocam, seve seve. Ben bunu psikolog arkadaşlarımla yaptığım eğitimlerde de anlatıyorum. Şöyle, tabii Hacettepe Psikoloji diğer bölümler de öyledir. Kuramsal bilgiler, etik değerler, insanı her anlamıyla ele alma, bu çok derin ve bilimsel anlamda işleniyor. Yani eğitim olarak biz bunları çok detaylı gördük. Bunun üzerine ben terapi teknikleri aldım. Bir sürü psikanalitik, psikoterapi, davranışçı, iş çocuk çalışması, EFT, aile dizimine katıldım çok, Reiki Master'ım, dünyada ve Türkiye'de uygulanan bütün testleri, kişilik testleri yetişkin ve çocuklar için.
Bravo.
Yaptığım terapilerde takıldığımız, yani travmaya iniyoruz ama yani bir bohçayı açıyorsunuz, o bohçayı, o travmayı temizlerken konuşma terapisiyle gidiyorsunuz. Psikanalitik psikoterapide biraz daha bilinçaltına iniyorsunuz ama konuşma terapisiyle gidiyorsunuz. Ben sizin tekniğinizi öğrendikten sonra Başlıyorum ve tık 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 bu elimde aldığım eğitimleri de ona katarak bambaşka bir alana geldi. Ama bakış açısı ve benim hızlanmama sebep olan bilinçaltı terapisidir. Sizden aldığım eğitimdir hocam. O yüzden hem çok hızlandırdı hem travmaya inmeyi, travmayı görmeyi, bulmayı, hem de yani o bilinçaltı, yani çocuklarla yapıyorum. 6 yaşında bir öğrenciyle çalıştım sizden eğitim aldıktan sonra okulumda.
Hı. Tam da ben bunu isteyecektim.
Gözünü kapattı. Evet, gözünü kapattı.
Ben de tecrübelerinizi isteyecektim. Hı hı.
Mesela anne yok, anne baba ayrılmış. İşte kendini bir hayvan olarak yaptı. Hatırlamıyorum, köpek diyelim, bir erkek çocuğuydu. Ayı görsün, ay ne yapıyor dedim. Ayı anlat bana dedim. Ay ağlıyor dedi. Neden dedim? Çünkü çocuğundan ayrılmış dedi. Daha sizden eğitim aldıktan bir ay sonraydı. Şimdi bu müthiş bir teknik. Yani en son Ankara'da eğitim verdim. Bir arkadaşımın.
Ve bir de ay ağlıyor derken çocuk annesini ifade ettiğinin hiç zerre kadar bilincinde bile değil.
Evet, evet hocam. Hiç bilmiyor yani. Ve mesela sadece o değil, fiziksel rahatsızlıklar. Arkadaşıma eğitim verirken bir omuzu bütün doktorlar işte çok ciddi bir ameliyat gerekiyor demiş. Yaklaşık 5-6 santim düşük omuz. Biz onunla sizin çalışmanızı yaptık. Bir gün sonra ikinci gün eğitime geldiğinde çığlık atarak ceketini çıkardı ve omuz dümdüz ikisi. Şimdi ve bunlar benim bütün eğitimlerimde yaşadığım ve terapilerimde yaşadığım mucizeler. Yetişkinler de öyle bilmiyorlar yani. Ayın anne olduğunu, güneşin baba olduğunu bilmiyor ve her şeyin o bilinçaltında kayıtlı olması yani çok müthiş bir şey. Bu anlatılmaz, yaşanır bir teknik. Ben herkese öneriyorum. Benim kızıma da kısmet oldu. O da Ankara'da psikoloji okuyor. Bu yıl birinci sınıf, geçen yıl hazırlık okudu.
Hayırlı olsun.
Evet. Evet hocam. Sağ olun. İlminiz artarak devam etsin. Teşekkür ediyorum ben bütün katkılarınız için.
Allah razı olsun. Ve o omzu 4-5 santim diğerine göre düşük olan arkadaşımıza siz hiç dokunmamışsınızdır bile. Çünkü bizde dokunma da yok, hiçbir şey de yok.
Evet, evet, evet.
Sadece sizden eğitim alırken yaptığınız minnacık bir hayal çalışmasıyla o düşük omzundan kurtuldu. Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Bir psikolog arkadaşımızdan bu bilgileri duymak bizi çok çok mutlu etti. Allah sizden razı olsun. Ve bütün dünyanın önü bu güzelliklerle daha da fazlasıyla açılsın. Amin.
Amin hocam. Çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte olsun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Amin.